Merhaba, Jelatin Kapsül'ün 2. sezon 7. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir kupa artı derbi ön izlemesi programı yapacağız. Benimle birlikte burada iki kızgın Fenerbahçeli var. Sözü derhal onlara bırakıyorum. <laughs> Niye bu kadar kızgın olduklarını da bilmiyorum çünkü maçı izlemedim.
Abi bırakma be.
Çok merak ediyorum.
Ben sana anlat. Abi ben sana anlat.
Hadi başlayın. Merhaba.
Abi ben sana anlatayım hemen. Fener çok kötü oynadı. Gerçekten çok kötü oynadı ve hani duran toptan gelen bir tane golle kazandı. Bu birinci sebep kızgınlık. İkinci sebep abi Papis Demba Cisse denen arkadaşa, yani ben bir ona bir söylenmek istiyorum. Ya, bu adamın sorunu ne ben anlamadım. Yani Fenerbahçe Ligi teknik analize de girmem gerekirse zaten takımın en kötü durumda olduğu, arka arkaya işte 5 haftada 4 maç kaybettiği dönemde bu arkadaşın ilk 11'de forvet çıkması bir tesadüf olamaz herhalde. Yani oyuncu kalitesi olarak kendisinden daha aşağıda olan Thiam 11'e yerleştiğinden beri resmen takımın ileride kalabilme özelliği arttı. Oyunu düzeldi bir nebze. Dolayısıyla yani kendisinden çok rahatsızım. Ya bugün de adam 90 dakika sahada kalıp tek bir olumlu hareket yapmamayı başardı. Ve hani o 35 yaşındaki Cisse artık nasıl bir şeyi var, bağlantısı var, neden oynuyor onu da anlamıyorum. 35 yaşında Cisse mutlu olacak diye takımın as santrforu Samatta kanatta oynuyor falan. Yani böyle tuhaf bir şey. Yine Cisse ile bağlantılı benim ikinci öfkem Mert Hakan Yandaş'a ama ona en son değineceğim. Çünkü önce üçüncü öfkemi söylemek istiyorum. Aytaç Kara. Ya transferin hayırlı olsun sevgili kardeşim. Zaten çok layık olduğun, çok yakıştığın renklere gidiyorsun. Bu yıllardır yani sergilediğim profil zaten buna çok uygundu.
Evet, değil mi?
Fakat herhalde artık transferin hemen hemen netleşmesiyle muazzam yani. Adam bugün her şeyi denedi. İlk yarıda Sinan'ın üstüne bastı. İkinci yarıda işte Mert Hakan'ın suratına tekme attı. Mert Hakan da sağ olsun aynı şekilde karşılık verdi. Bilin bakalım ne oldu. Mert Hakan atıldı sadece. Yani atılmasın demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Tabii ki atılacak da yani VAR ne işe yarıyor anlamak mümkün değil. Bütün dinleyenlerden de izlemelerini tavsiye ederim. Yani gerçekten inanılmaz komik bir andı. Gerçekten VAR'a bir başka öfkem. İşte son öfkem de Mert Hakan'a. Yani abi neden adam sana vurmuş olabilir? Ne yapıyorsa yapmış olabilir. Tut suratını, çığlık at, yerlerde yuvarlan ve olay kapansın. Neden sen adama karşılık veriyorsun yani? İşte bütün bunlar bir araya gelince de hani elenmiş kadar sinirleniyor insan. Benim için özetle böyle. Murat buyur abi.
Yani Aytaç Kara'ya bir iki şey söyleyeceğim. Şimdi bu Bursaspor'da küme düştüğünde bir kere 33. haftaki Göztepe maçında 30 kere kendini yere atar, sürekli faul alır falan filan. Neyse Bursaspor'dan alacağını bıraktı bu. İşte şey yaptı. Ben futbolcu olmak için annemin yüzüğünü sattık. İşte annem yüzüğünü sattı, öyle futbolcu oldum. Kursamdan geçiremem hak etmediğim parayı falan gibi. Parayı hak edip hak etmemesini nedeni ne onu bilmiyorum. Neyse bunları
Şuraya getireyim o zaman. Tamam, anladım ne olduğunu. Peki futbol içinde kalacak olursak Fenerbahçe hakkında ya yine bir kere daha gol yemedi. Attı aldı. Herhangi bir futbol adına söylenebilecek olumlu bir şey, işte Samatta'nın golü.
Sıfır abi. Ben hemen oraya da girelim. Gustavo haricinde bugün olumlu olarak söylenecek hiçbir şey yoktu. Yani Lemos takımın 6. stoperi falan bile olamaz. Çok yumuşak. Yani inanılmaz yumuşak.
Lemos hakkında şey vardı bu bugünkü voley programında tutturanlarda galiba şey söyledi Serdar Ali Çelikler. Daha önce 4 takıma teklif edilmiş geçen sene. Ben biliyorum diyor adam.
Hı.
Ondan sonra bunu işte Akhisar Spor olabilir. Yani bir Ege takımı dedi. Akhisar Spor veya Manisa Spor olabilir dedi. Bir Karadeniz takımı dedi. Bir de galiba Eskişehir Spor dedi. Ve bunların dördü tarafından yetersiz denilerek alınmadığını ifade etti. Bu açıdan da enteresan yani. Bir de Serdar Ali iyi bir Fenerbahçeli bildiğim kadarıyla ve bağlantılı da bir Fenerbahçeli.
Abi çok fazla yani şey.
O yüzden şey değil yani, hani palavra değil yani dediği adam.
Yo değildir, muhakkak değildir de yani hani o kadar kırılgan ve o kadar kolay inciniyor, yıpranıyor ki gerçekten zaten üst düzey stoper olması mümkün değil. Eski, yani sen biliyorsun bir FM efsane adayıydı birkaç sene önce.
Evet.
Yani çok büyük bir oyuncu olabilecek potansiyeli vardı. Ama işte hani şey, efsaneler ölmez şekil değiştirir hesabı. Diego Reyes 2.0 versiyon olma yolunda hızla ilerliyor. Tıpkı Diego Reyes gibi o da işte dediğim gibi bir FM efsanesi olarak. Gerçekten hayretler içindeyim. Yani futbolun anlamında hiçbir şey yoktu.
Diego Reyes bu kadar çok maçta forma giymemişti ama. Değil mi?
Yok.
Yani Lemos'a şans da bayağı verildi yani.
Diego Reyes o da bu kadar oynadı ya.
Orta sahada oynattı genelde.
Diego Reyes de 7-8 kere oynadı işte. Hemen hemen aynı. Şu andaki hemen şeyleri muhtemelen aynıdır yani hani. Ne denir verdikleri katkı. Onun dışında da zaten dediğim gibi yararlı bir tane iyi bir hareket veya işte söylenebilecek bir tane iyi bir şey kesinlikle yok. Dediğim gibi tamamen zaten duran topta Caner'in ortasına şeyin Samatta'nın kafasıyla geldi. Ha, o söylenebilir. Samatta yine kötü oynadı ama gol attı. Yani ihtiyacı vardı gol atmaya. Çok ihtiyacı vardı. Bu söylenebilir olumlu. Takım üst üste 5. galibiyetini aldı ama kesinlikle Beşiktaş'ın <laughs> aynısını yaptığında verdiği gözdağının onda birini bile vermeden yaptı bunu ve birazdan konuşacağız derbiyi. Yani Galatasaray-Beşiktaş maçı berabere biter ve Fenerbahçe Ankaragücü'nü yenerse Fenerbahçe lider oluyor. Gerçekten hani en başarısız liderlik performansı olabilir son yıllardaki.
Ama zaten beklediğimiz bir şeydi değil mi? Yani şöyle biraz geçiş yapayım ikisine birden.
Beşiktaş benim olmasını beklediğim puanda ama Galatasaray'la Fenerbahçe olmasını beklediğim puandan aşağıda aslına bakarsanız. Yani 34-36 bandında bekliyordum ben Beşiktaş'ı. Yani demiştik ya yani 20 galibiyet, 10 beraberlik, 10 yenilgi 70 puana denk geliyor işte. 70'in yarısı işte 17 haftada. Normal olabilir diye düşünüyordum ama bilmiyorum yani tabii Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın kaybetmesini beklemediğimiz maç puan kayıpları oldu. Ben şey de diyeceğim yani bu kupaya galiba üçü birden asılacak. Öyle anlaşılıyor.
Öyle görünüyor.
Yani üçü birden az kadronun %80'iyle çıktılar. Ondan sonra işte tabii Beşiktaş maçında 80 dakika hiç <laughs> doğru düzgün hareket yoktu. Son 10 dakikada falan oynadı takım ama.
Ben izlemedim Beşiktaş maçını abi. Sen de hakikaten bir anlat da dinleyicilerimize. Maçı sen izledin.
Yok, çok anlatılmaya değer bir şey yoktu açıkçası. Yani o çalışılmış klasik işte şey golü yine geldi. Necip bir asist daha yazdı. Yani ben Sergen ne olursa olsun abi şu anda 12 senede 2 asist yapmış bir adama bir senede 4 asist yaptırmayı başararak gerçekten büyük bir teknik, yani bir sene değil tabii 3 ayda. <laughs> 3 ayda 4 asist yaptırmayı başararak gerçekten bambaşka bir insan olduğunu bir kere daha kanıtladı yani.
Evet.
<laughs> Yani bu açıdan çok enteresan bir anekdot ama bu anekdot maçıydı zaten.
Tebrikler.
Çünkü şimdi Çaykur Rize yenmek istedi, yenemedi. Yani yenmek için uğraşan Çaykur Rize'ydi benim gözlemim en azından bu maçta. Ondan sonra ve tabii o 6-0'ın verdiği de bir şey vardı adamlarda yani bu defa olmayacak falan diye.
Çok özür dilerim. Bak bugünkü maç da aynıydı.
Ondan
Fenerbahçe'de Kasımpaşa yani 3-0 yendi biliyorsun. Daha 2 hafta bile olmadı. Yani çok net yenmişti.
evet.
Bugün de aynı durum geçerliydi. Çok daha iyiydi Kasımpaşa. Onu da söylemek lazım.
Evet. Muratçığım, senin ekleyeceğin teknik taktik açıdan bir şey var mı?
Yükselmeden. <laughs>
Yükselmeden.
Yani yok ya Aytaç Kara ile ilgili düşüncem zaten bugünden önce vardı yani. Bugünden önce de konusu geçse yine aynı şeyi söylerdim. Gerçekten kötü niyetli bir insan yani. İnşallah başka hiç kimsenin futbol hayatıyla oynamadan bu sahalardan silinir gider.
Ha bak buna katılırım.
Neyse o maçla ilgili konuşursak maç
Kısaca şeye de değinelim o zaman. Yeni Malatya Galatasaray. Yeni Malatya Galatasaray maçında bence yani istediğim her şey oldu. Maç uzadı. Tam onu istiyordum zaten. Galatasaray'ın maçı ilk 11 ağırlıklı çıkmasını istiyordum. Oyuncuların da çoğu oynadı, oynamak durumunda kaldılar. Ama galibiyet geldi neticede. Lakin galibiyetten daha önemli bir şey, klasik bir şey geliyor yine.
krizi de geldi.
Ve yani son anda tabii bir şey. Bu Galatasaray, daha doğrusu Fatih Terim'in akıl oyunları. İşte tam böyle her Beşiktaş maçı derbinden önce gelir. Bundan önce şeyde de olmuştu. 1453 Kartal operasyonlu maçta da olmuştu.
Evet, hatırlıyorum o maçı.
Hatırlarsınız belki.
Evet.
Yine de böyle bir şey işte yönetimle arada bir kriz bilmem ne. İşte akan sular önce bir durdu. Beşiktaş'ı yendiler. Ortalık karıştı. Beşiktaş dağıldı. <laughs> Ertesi gün Fatih Terim kovuldu. Şimdi <laughs> burada tabii insanın arzu ettiği senaryo yenilmeden ertesi gün aynı şeyin olması ama bakalım yani. Ben bu maçta Galatasaray bu şeyle öne çıkabilir. Klasik işte hani 2000'deki UEFA galibiyetinin gaz konuşması, 2008'de işte Avusturya maçı, yanılmıyorsam Avusturya maçının devre arasındaki gaz konuşması, hani istiyor hanımlar evde bekler derseniz, tatile çıkmak isterseniz buyurun yenilin, hepimiz gidelim tatile konuşması gibi bir tane <laughs> böyle şey, hani hocamızın arkasında birleşen, hocanın arkasında birleşen bir Galatasaray'ın çok iyi oynayabileceğini tahmin ediyorum. Siz ne düşünürsünüz?
Vallahi bir kere favori Galatasaray.
Murat sen önden buyur abicim.
Bir kere Beşiktaş'ın hiç böyle Galatasaray'ı böyle kritik aşamada gelip yendiğini ben görmedim. Hani <laughs> üzgünüm. Ama Fatih Terim olur da kaybederse o hırsla hani görevden alınmaya kadar gidebilir yine. Beşiktaş böyle özel formayla falan çıkıyormuş. Hiç, yani biraz işin komik kısmına da girelim. Böyle özel formalar, özel şeyler Beşiktaş'a gitmiyor. Hep yeniliyor.
Nedir abi özel?
Yani
Bir dakika dur, dur. Özel formamız güzeldi ya. Niye laf ettin sen bizim özel formamıza?
hayır, böyle futbolcuların üzerinde imzası olan bir forma ile çıkacakmış bu maça.
2003'teki güzeldi. Ha, bilmiyorum, duymadım.
Yani böyle yani özel şeyler falan genelde hep Beşiktaş'a ters tepmiştir. Galatasaray Beşiktaş'ı hep yenmiştir böyle şey maçlarda.
<laughs>
Özellikle İnönü'de. Yani 90'lı yıllar bunun örnekleriyle doludur.
Evet.
Nedense içimde Galatasaray'ın hani galibiyete daha yakın olduğuna dair bir his var ama yani yanılmayı umut ettiğimi de söylemeliyim.
Abi şöyle, ben bugün çok işim vardı aslında ama bir istifa veya görevden alma şeyi haberi gelir diye oturup şeyi izledim. Mustafa Cengiz'in toplantısını. Yani izledim, biraz iddialı bir laf oluyor. Elimden geleni yaptım izlemek için. Yani ben hayatımda bu kadar konuşurken insanın sırtında buzdolabı oluşumuna neden olan bir futbol yöneticisi hiç görmedim.
<laughs>
Gerçekten hani böyle değişik bir üslubu var işte. Anadolu ağzına yakın şeyler söylüyor. Bakın işte araya böyle laflar katıyor vesaire. Hani bunu da ilgi çekici olmak adına yapıyor ama bir kere çok fazla doğru olmayan şey söylüyor. Bunun da başında işte zaten defalarca yaptığı bu 2011-12 sezonunda kendileri şampiyon olmasın diye playoff getirildiği ve bunun da sezon başladıktan sonra yapıldığına dair yalan var mesela. Hani çok net bir örnek.
Bugün de mi tekrarladı bunu?
Bugün bunu tekrarlamadı. Bugün de Şeyden UEFA'dan takımın transfer yasağı ve men cezası almamasına, anlaşmayla oradan çıkmasına neden olan sebebin Riva arazisinin Galatasaray tarafından iki defa aktif olarak gösterilmesi ve bu sayede de aktiften kasıt burada mal varlığının aktifi, yani hanende artı kısmında bulunan şeyler anlamındaki iktisadi terim olarak kullanıyorum. Bunu iki defa kullanarak kendisini kâra geçirdiğini herkes biliyor. Yani bu artık defalarca haber olmuş bir konu. Buna rağmen hani öyle bir hava yaratıyor ki işte bir savunma yaptık ve bunu avukatsız yaptık. UEFA'dakiler inanamadı işte Milan'ı Paris Saint-Germain'i herkes neye uğradığını şaşırdı falan. Ya hani <laughs> sizin yaptığınız savunmayı Milan'ın veya Paris Saint-Germain'in yapamaması mümkün olmadığına göre, hani yapmasa bile zaten gücü bu takımların lobi olarak çok daha fazla olduğuna göre demek ki başka bir şey olduğu aşikar değil mi? Yani 2-2 daha 4. Ama işte böyle bir başarı hikayesi anlatmayı seviyor. Her neyse, Fatih Terim'in akıl oyunları ifadesi bence de çok doğru. Yani Fatih Terim şu andaki şartlar altında hani şampiyon olamaz mı? Olabilir. Daha önce de yaptı ve bence Galatasaray'ın kadrosu asla söylendiği kadar kötü değil. Ama olamaması, çünkü transfer yapamayacak olması güçlü bir ihtimal gibi görünüyor. O da bunun yolunu yapmak adına başarısızlığın kendisinden kaynaklanmadığını şimdiden ortaya koymak adına güzel bir oyun oynuyor. Mustafa Cengiz şimdilik gelmedi bu oyuna. Ünal Aysal gelmişti. Ya da oyuna gelmek demeyelim de Ünal Aysal bunu yapabilecek kudrette bir insandı diyelim hani.
Resti gördü.
Evet, benim elemanım dedi, çıktı vesaire ve Eylül ayı sonunda Fatih Terim'in Galatasaray'dan ayrılmasına sebep oldu. Valla hem Serdar Ali Çelikler hem de Mehmet Demirkol bu konuda çok güzel konuştular. Ben onları alıntılamakla yetineceğim. İkisi de şunu söylüyor. Ya Türkiye'de işte Mehmet Cansun'la kavga ettin, Özhan Can Aydın'la ettin, Ünal Aysal'la ettin, Mustafa Cengiz'le ettin, Dursun Özbek'le ettin kavga. Kesmedi, Vittorio Cecchi Gori ile de kavga ettin. İşte Silvio
Haluk Ulusoy'la da ettin. Bir Hakan Kural'la ettin.
Galliani ile de.
Galliani ile de herkes de ettin. Yani
O da rahmetli olduğu için yani yeterli vakit bulamadı yani kavga etmek için.
aynen öyle. Ya demek ki hani bu kadar fazla birbirinden bambaşka, gerçekten kelime anlamıyla bambaşka insanın hiçbir ortak noktası olamayacağına göre ortak nokta sensin. Demek ki senin çalışma prensibinde bir değişiklik var. O zaman hani başkan ol. Zaten gerekli yeterli de karşılıyorsun. Hani görelim başkanlık nasıl yapılıyormuş diye. Ben bunu özellikle şöyle şu sebepten istiyorum. Bunu size WhatsApp'ta da yazdım yanlış hatırlamıyorsam. Çok istiyorum ben Fatih Terim Galatasaray Başkanı olmasını. Birincisi tabii ki saha içinden uzak olsun. Çünkü kendisi çok iyi bir teknik direktör. Artık istemiyorum. Gençliğimizi yedi. Yıllar geçti. Ama bir başka faktör de şu.
<laughs> Evet yani bu kadar controversialken keşke kötü bir teknik direktör olsaydı Pirlo'nun dediği gibi.
Kalamazdı zaten de yani o durumda hiçbir şekilde. Hani birincisi tabii ki bu kadar hani çekemiyorsunuz diyorlar ya, çekemiyoruz. Tabii ki öyle yani, doğru.
Tabii çekemiyoruz lan. Yani adam şampiyonluk kazanılmayan dönemde bile, o 14 senede bile futbol zekasıyla öne çıkan falan bir adam yani ve libero da
Yok yok, çekemiyoruzdan kastım şu. Hani hiç burada şey yapmaya, ayak yapmaya, yalan söylemeye gerek yok. Tabii ki birinci sebep gitsin de artık kurtulalım yani yeter. Çok fazla şampiyon oldu demek istiyorum. Anladın mı? Hani bu yalan değil yani. Ama ikinci sebep şu. Ben Galatasaray'dan ne zaman hani tamamen böyle şey yapsam, sıyırsam hani çok saygı duyduğum, bana göre yaşayan en büyük 10, yaşamış en büyük 10 Türk'ten biri olan Tevfik Fikret'in falan camiası olduğu aklıma geliyor. Ve hani çok fazla şey yapamıyorum. Ne denir? Kontrolü kaybederek nefret edemiyorum.
gibi saldıramıyorum diyor ya.
Evet yani ama işte Fatih Terim başkan olursa o işte yıllardır söylenen işte değerler, şeyler, gelenekler, şunlar bunlar falan hiçbirinin hiçbir hükmünün kalmadığı net bir biçimde tescil edilmiş olacak. Hani bir isteme sebebim de bu. Umarım olur diyorum o yüzden.
Anladığım kadarıyla Galatasaraylılar da istiyor. Yani
İstiyor istiyor. Yani çoğu.
Fatih bir Beckenbauer alır mı acaba?
Vallahi bir şey demeyeceğim ben daha. <laughs> Ben söyleyeceklerimi söyledim abi bu konuda. Ama bence başkanlığa aday olursa seçilir yani. Seçilmeme ihtimali yok gibi bir şey bence.
Onun ikamesi olarak bu şey vardı. Zamanında böyle yönetimlerde genç aday olarak, genç yönetim kurulu üyesi olarak görev yapan Burak Elmas mıydı?
Evet, şeyin damadı.
Faruk Sök'ün damadı. Evet, Burak Elmas.
O galiba. Yani eğer aday olmazsa onu destekleyecek galiba. Onunla çünkü görüşmüş anladığım kadar. O zaten o klasik o ekibin adamı yani.
İşte ona da bugün ama Mustafa Cengiz isim vermeden bir laf soktu. Hani şey gibi bir laf etti. Aday olmayı düşünmüyorum ama düzgün aday çıkmazsa olurum. Şu ana kadarki arkadaşlar alınmasın gibi bir laf etti. Hani bu da onu düzgün aday olarak görmediği anlamına gelir.
Alınsınlar <laughs> dedi yani.
Hani parçaları birleştirirsek de şu çıkıyor. Mustafa Cengiz'i buraya İnan Kıraç getirdi. İnan Kıraç hala derin GS'nin bir numaralı adamı ve Mustafa Cengiz bu lafı etmiyor. İnan Kıraç ediyor. Bu da demektir Burak Elmas seçilemez gibi bir matematik sergilemek mümkün. Ama ben Fatih Terim'in önünde kimsenin durabileceğini sanmıyorum. Eğer ben başkan olacağım gibi bir şeye girerse, hani tamamen sahanın dışına çıkıyorum artık demezse, derse özür dilerim. Ben zannetmiyorum ki kimse onu seçmemezlik edebilsin.
Yani benim çok yorum yapabileceğim bir konu değil ama teknik direktör olmadığı bir setup'a daha sıcağım. Tabii ki.
Yani evet. <laughs> Bu da daha da güzel bir tabir oldu gerçekten yani.
<laughs> Maç ne olur?
Abi maça gelirsem yani Murat'ın dediklerine büyük ölçüde katılıyorum. Hayatımız Galatasaray'ın Beşiktaş'ı yenmesini izleyerek geçti. 2,5 yıllık Ulu Çınar dönemindeki o 5 maç, 10 maç değerindeki 3-0'lık <laughs> galibiyet haricinde. Ben de açıkçası hani Galatasaray'ın özellikle bu yarattığı suni kaos ortamından da beslenerek maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Hani sadece saha içi forma bakarsak tabii ki Beşiktaş önde demek gerekir ama artı ev sahibi avantajı da var. Hani bir işe yaramamakla birlikte.
Ama bana da açıkçası Cüneyt Çakır'ın da maça verilmiş olması <laughs> göz önüne alınarak beraberlik kokuyor. 1-1 kokuyor diyebilirim açıkçası. Benim tahminim o yönde yani. Sen ne diyorsun Beşiktaşlı olarak?
Yani biz kazandığımız maçta iyi oynamamıştık geçen sene. Ljajic'in penaltısıyla almıştık.
Yok be, Umut Nayır attıydı kafayla.
Hayır, Umut Nayır attı.
Ha, pardon, pardon, o bir önceki sene değil mi? Özür dilerim. Doğru, Umut Nayır'ın golüyle almıştık.
Aynen.
İkinci maçta iyi kitlemiştik. Hatta zaten Sergen'in ilk maçlarından bir tanesiydi. Fatih Terim de Sergen için övücü sözler söylemişti.
Daha yakındınız galibiyete bence o maçta.
Ben yine
Ama o ara bir de Galatasaray aşırı formdaydı.
şey
Takır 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 geliyorlardı.
evet.
Herkesi yenmişlerdi falan. Pandemiden önceki son maç.
Biz işte şeyden gelmiştik yanılmıyorsam. Trabzonspor'a 90+4'te Charlotte'un attığı golden sonraki maç olması lazım değil mi?
Evet, 2-2 bitmişti.
Direkt üst üste değildi galiba da arada 1-2 hafta falan vardı. Neyse.
Ondan sonra yani Sergen'in de ben Fatih Terim'i yenmek için yani bu akıl oyunlarında şey yapabilir. Yani takımı dağıtmadan bir arada tutabileceğini tahmin ediyorum. Maç için skor tahmininde bulunmayayım ama herkesten şey duydum. Yani işte bugün sen de söylediğin programları ben de takip ettim. 2.5 üst ve veya Galatasaray yenilmez dedi herkes. Hiç kimseden Beşiktaş'ta kazanır bu maçı ya duymadım. O yüzden hadi bari totemimi kırayım. Zor olur ama kazanırız belki demek istiyorum.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Galatasaray'ın saha içiyle ilgili bir iki kelam daha edebilir miyim? Çok kısa müsaadeniz olursa.
Tabii ki.
Ya dediğim gibi bugün Mustafa Cengiz'i dinlediğimden benim anladığım bu arada Galatasaray'ın transfer yapamayacağı mevcut şartlar altında. Yani
Onyekuru ve Seri zaten bitti gibi bir hava var aslında.
Seri değil ya. Onyekuru bitti gibi. Seriyle ilgileniyorlar da seri bitti gibi bir hava benim görebildiğim kadarıyla yok. Şimdi 9.8 milyon TL limitle zaten ancak Onyekuru'yu bitirirsin. O konuda da Monaco'nun zorunlu satın alma opsiyonu istediği söyleniyor. Çünkü Galatasaray'ın FFP anlaşması bu yılın sonuyla birlikte bitiyormuş. Dolayısıyla sattığı kadar almak gibi bir mecburiyeti kalmıyor. Ki Fatih Hoca bu arada o konuda da <laughs> bitti şu anda 1 Ocak itibariyle sona erdi gibi laf etti. O da doğru değil. Hiçbir anlaşma devre arasında sona ermez. Kendisi bunu bilmiyor mu? Tabii ki biliyor ama işte <laughs> bazı şeyleri söylemek daha kolay tabii. Her neyse. Dolayısıyla muhtemelen şu anda sadece Onyekuru'yu alabilirler gibi duruyor. Cengiz ama bir de şöyle bir laf etti. Hani sponsor arayışı var. Önümüzdeki günlerde bu şeyin rakamın bir tık daha yukarı çıkması da mümkün falan gibi bir şey söyledi. Hani bu da en azından bir transferlik daha yer açabilecekleri anlamına geliyor.
Ben bunları şu yüzden söylüyorum. Galatasaray'ın bence kadro kalitesi dediğim gibi asla söylendiği kadar kötü değil. Şimdi hafta sonu Muslera'nın oynama ihtimali varmış.
Yok artık.
Evet, düşük olmakla birlikte hani takıma çalışmalara başlamış. Hani belki büyük kaleci, büyük maç önemli değil falan diye çat diye sahada sürebilirler. Sonuçta kaleci bu yani, ne kadar kondisyon kazanacak vesaire. Sahada kazanacak yani kondisyon kazanacaksa. Hani bakarsın birdenbire çok iyi bir duruma da gelebilir. Ama ve lakin kadro çok kısıtlı ve çok yaşlı olduğunu da unutmamak lazım. Ben açıkçası bu pazar günü Beşiktaş bir galibiyet çıkarırsa ve veya transfersiz olarak, az transferli olarak Şubat ayına girmek durumunda kalırlarsa Murat'ın söylediği gibi artık suni kaosun gerçekten organik bir hal alabileceğini de düşünüyorum. Bunu da söylemiş olayım son olarak.
Güzel. O zaman evet, son sözler var mı?
O zaman
Başka bir şey.
abi yani ligde çok zaten son bölümden bu yana aşırı değişen şey olmadı bakacak olursan. Beşiktaş'ın Hatay beraberliği, Fenerbahçe'nin Erzurum galibiyeti, Galatasaray'ın açık farklı Gençler Birliği galibiyeti. Ben sadece şunu söyleyeyim. Gençler kalecisi Ubeyd benim hayatımda gördüğüm en kötü kaleci performanslarından birini sergiledi. Yani çok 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 kötüydü. Ama Gençler Birliği camiasını yakından tanıyan bir taraftarı olarak söyleyebilirim ki hiçbir Gençler Birliği oyuncusu şike yapmaz bu şekilde. Ve zaten hani şöyle de
Ya şöyle, Ubeyd yerine bir tık iki tık iyi bir kaleci olsa 5-0 biterdi. 6-0 bitti yani. Çok da abartmamak lazım.
orasında zaten değilim de hani şey falan bulmuşlar. Adamın işte Galatasaray'a başarılar diliyorum Avrupa maçında tweetini falan. Ya abi adam Galatasaraylı olsa herhalde Galatasaray bana 6 tane atsın diye böyle bir şey yapmaz zaten. Hani genel temel mantığa aykırı.
Bir de Galatasaray'da oynayamaz.
24 yaşında gençler şans yok.
Ha, Galatasaray'da oynamaz. Hani dediğin gibi iyi bir maç çıkarayım, bir iki tane kurtarış yapayım da hani yarın bir gün işte Fatih Öztürk'ün yerinde ben olayım falan diye düşünür zaten. 6 tane yesen olacak, 14 tane yesen olacak. Böyle bir mantık olabilir mi? Hani bu şeyle çocuğa küfreden, ailesine küfredenlere falan da hani Gençler Birliği'ni başka camialarla karıştırmayın demek istiyorum. Bunu söylemezsem içimde kalırdı. Ha bir de bence çok kısa şeyi konuşalım ya. Şumudika'yı.
Abi maşallah dediğim 2 gün yaşamıyor biliyorsunuz. Bu sefer 2 gün değil <laughs> yani 1,5 gün falan bile yaşamadı. Adam gitti ama
Abi yani evet.
yani gitti ve kaldı. Yani o klasik işte Roman akıl oyunlarını yaptı o da ama tutmadı yani. Bir de bu yani bu ortamda nasıl bir maaş arttırma almayı planlıyordu Gaziantepspor'dan bilmiyorum. Daha çok Gaziantep'ten daha çok para verebilecek kim var? Atıyorum yani
Hemen hemen kimse yok.
Körfez var abi, Körfez.
Göztepe lafı edildi. İşte Suudi Arabistan denen Suudi Arabistan'a gitmek istemiyorum dedi adam.
Abi Göztepe para mı verir ya? Göztepe para alır gelen oyuncudan.
Yok yok hani şey <laughs>
Ne yapıyorsun? Kulübün parasını çöpe atmıyor yöneticiler.
ya yani şöyle diğer hani diğer 18 takımdan hangisine gitse iyi iş yapar diye tahmin ediyorum.
Orada.
Hani üç büyüklerin teknik direktörlerinin yakın dönemde değişmeyeceğini varsayarsak. Ama yani
Okan'ın yerine gidebilir sezon sonunda.
Ben de öyle düşünüyorum. Okan Buruk Galatasaray'ın başına
Okan'ın yerine.
Evet.
geçtiğinde o da Başakşehir'in başına
Evet.
O zaman korkalım abi ya. Başakşehir'den korkarım işte o zaman yani.
Oo, üçlü defans, kana bıyığı da getirir yanında falan böyle.
Alin Topçu.
Ponk, kana bıyık. Aynen, toz şeyi de getirir sol stoper.
Değil mi? Adam 2 senede evlat yaptı ya Türkiye'de bir sürü. Günay'ı getirir belki.
Valla iyi hoca.
Şeyi yaparsa Mert Günok'u böyle yollayıp.
Hasan Ali'nin yerine.
Mert Günok benim açtığım FM sezonlarında 8 ila 10 milyon euro arasına hep Körfez'e transfer oluyor bu arada.
Ha pardon.
Bunu da belirteyim. Enteresan bir şey. Embedded bir.
Abi çok iyi hoca, çok orijinal hoca da gerçekten hayatımda çok bu kadar itici, <laughs> çok az teknik direktör gördüm her hareketiyle. Ya bugün Konyaspor Flood'u okudum hayatımda ilk defa. Geçen sene Konyaspor maçında inanılmaz şeyler yapmış, çıldırtmış Konyalıları. Ben bilmiyordum tabii yani hiç ana akıma düşmeyen bir şey olduğu için. Ve geçtiğimiz günlerde de Konya 2-1 mağlup ederek onları işte bayağı bir sıkıntı yaşattı. Ona giden hani böyle bir yıldır bugünü bekliyorduk tarzı bir Konyalı gazetecinin yazısını okudum. Gerçekten hani Konyaspor'la Antepspor arasında gerginlik yaratmayı başarmak büyük bir özen ister. Böyle birisiydi kendisi. Yani ne diyeyim burada?
Ben kendisiyle ilgili hikayemi anlatmıştım.
Evet, hatırlıyorum seni.
Kayserispor'un başındayken çok yakından,
Burada anlatmak isteyip istemediğine sen karar ver.
hayır ya çok yakındık birbirimize. Tabii Şumudica takımlarının bir özelliği vardır. Takımları öne geçtikten sonra oyuncuları yerden kalkmaz. O gün de Beto yani yine uzaktan yememesi gereken bir gol yemişti. Yani kurtarabileceği bir topu almıştı. Badji'nin de herhalde kariyerindeki tek golüydü. Ondan sonra o orada böyle işte taraftar tepki gösterdikçe falan böyle o kendince sempatik olmaya çalışırken daha da bir antipatik falan oldu. Öyle bir iki söz düellosu olmuştu ben ve etrafımdaki bazı taraftarlarla, o kadar yani. Terbiye sınırları içinde kalmıştık.
Valla demin sergilediğin yükseliş performansından sonra bayağı şu an sönük kaldı değil mi? Ha Alper?
<laughs> Vallahi ben beğendim. <laughs>
Abi yani artık ben bütün şeyimi, kontenjanımı Aytaç'a ayırdım bugün. Yani Şumudica'da kusura bakmasın.
Vallahi Aytaç da hak etmiyor değil gerçekten. Bak şu an tekrar adını söyledin yine sinirlendim ya. İnanılmaz bir çar gerçekten ya. Muazzam yani. Neyse. Evet, bu kısa tutalım. Çünkü bugün iki kayıt alacağız. Bir de çok kısa da bir NBA konuşacağız.
Evet. Hadi bakalım.
Diyor musunuz başka?
Öbürü ne acaba? <laughs> Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.